İpek, iç et. Sen ne oldu da öyle delirdin? Nesrin ve Fatma her zaman üstüne vazife olmayan şeylere karışıyorlar. Patavatsızlık yapıp duruyorlar. Senin buna alışkın olman lazım.
Onlara katlanmak zorunda değilim. Bundan sonra da katlanmayacağım.
Delirmiş mi bu kız?
Delirmiş gibiydi Sultan Hanım. Eğer Emine olmasaydı beni öldürmüştü.
Durup dururken mi yaptı?
Sebebi ne olursa olsun Tuğba Hanım. Kimsenin kimseyi bıçak çekmeye hakkı yok.
E öyle de belki sinirlendirecek bir şey söylemişsindir.
Yok Tuğba Hanım bir şey demedim. Sadece bu kadar genç yaştasın. Niye yatılı bir iş tercih ediyorsun dedim. Acaba üvey babanla aranda bir şey mi var dedim. Çıldırdı.
Bu sözler yüzünden mi çıldırdı?
Evet. Bıçağı yetişseydi bıçağı atacaktı. Allah'tan Emine tuttu da kafama bardağı fırlattı. Kaçılmasaydım kenara bardak kafamda kırılacaktı Sultan Hanım. İnanmıyor musunuz bana? O zaman gidin Emine'ye sorun.
İpek'le konuşacağım.
İpek sakin bir kızdır. Kesin bu Fatma onu çileden çıkarttı.
Ya her ne olursa olsun İpek'in yaptığı yanlış.
Ya öyle de. Neyse hadi gel bir bakalım. Ya Beren, bu seferki normal bir mesele değil. İpek işten bile kovulabilir. Hadi.
Ya bu evin içinde olan entrikalardan gerçekten sıkıldım Tuğba.
Bak bu evde en gariban kız İpek. Ona zarar gelsin istemiyorum. Hadi. Bu arada sen Zeynep'le konuştun mu?
Hmm. İzinli olduğu halde bugün işe gelmiş.
Tamam. Hadi mutfağa geçelim. Sonra konuşuruz bu konuyu.
Ne oluyor burada?
Bir şey oldu yok Sultan Hanım.
Bir şey yoksa bunlar nedir?
Küçük bir kaza oldu da.
Yalan söyleme Emine.
Bu şekilde kavga etmek senin gibi bir genç kıza hiç yakışıyor mu ha? Üstelik Fatma senin annen yaşında. Öyle bıçak bıçak çekmek de ne demek oluyor?
Bıçak falan çekilmedi Sultan Hanım. Fatma abartmış.
Bak Emine ama yine yalan söylüyorsun.
Asıl sen yalan söylüyorsun.
Sultan Hanım vallahi iftira atıyor.
Babaanne İpek'le içeride konuşsan daha iyi olur.
İpek, çalışma odasına gel.
Ya kız deli gibiydi. Bugün bana yarın sana. Bu kızın neyini koruyorsun anlamadım ki ben Emine.
Kızınla sen sürekli İpek'in üstüne gidiyorsunuz. O da dayanamayıp bardağı fırlattı işte.
Bardak mı fırlattı? Ayol bıçak çekti bana, ne bardağı?
Fatma Hanım sakin olun tamam.
Evde yeterince sorun var zaten. Bu kadar abartmanın bir anlamı yok.
Ben bu numaraları yemem tamam mı? Eğer İpek bu evden gönderilirse işte o zaman...
Ne olur İpek evden gönderilirse? Ha?
Senle de kızınla da baş edilmez Fatma. Bana bulaşmayın da ne haliniz varsa görün.
Yahu her lafınızın başı benim kızım be. Ya benim ne istiyorsunuz benim zavallı kızımdan be? Ay kızım kadar taş yağsın hepinizin başına inşallah.
Anlatsana kızım, ne oldu da çıldırdın?
Önemli bir şey olmadı.
İyi de senin onu öldürmek istediğini söyledi. Bak kızım, doğru dürüst anlatmazsan Kerim'le konuşup...
Kızlar ne olduğunu anlattılar.
Evin çalışanları birbirini öldürmeye kalkıyor. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Bu kız da hiçbir şey anlatmıyor.
Fatma'nın söyledikleri doğru mu İpek?
Fatma Hanım benimle çok saygısızca konuşuyor.
Saygısızca konuştu diye bıçak çekilir mi kızım ha?
Bu evden gitmek istemiyorum. Annem eninde sonunda Hazım'ı yine eve alacak. Önce nasıl affettiyse yine affedecek. Öfkeme hakim olamayıp bardak fırlattım.
Sadece bardak mı fırlattın? Peki o zaman niye bıçak çekti diyor?
Bilmiyorum.
Acaba telefon numaramı mı değiştirsem?
Vallahi ben kim doğruyu söylüyor anlayamadım.
Hala hayretler içerisindeyim. Resmen saç saça baş başa kavga ediyorlar. Hele ufaklık İpek. Hiç ondan beklemezdim.
Ben de.
Hemen kızı günah keçisi ilan etmeyin. Fatma kışkırtmıştır.
Fatma ile bir sorunu varsa gelip benimle konuşması lazım. Ne demek öyle bıçak bıçak çekmek canım?
Yapmadım demiş ya babaanne.
Vallahi ben ikisine de inanmıyorum. Kimin ne söylediği belli değil.
Artık Kerim gelince Fatma abartarak anlatır.
Abartılmayacak gibi mi kızım? Bu işin şakası mı olur? Yarın öbürsü gün birbirlerine zarar verseler bu işin altından kalkamayız.
Galiba beni bu akşam buradan gönderecekler.
İnşallah öyle bir şey olmaz.
Biliyorum. Beni daha fazla burada tutmazlar.
Senin gitmene izin vermeyeceğim İpek, tamam?
Sağ ol Emine abla. Ama yapacak bir şey yok ki.
O bıçağın adını bile ağzımıza almayacağız, tamam mı? İnkar edeceğiz.
Zaten ettim.
Aferin sana.
Ama Sultan Hanım pek inanmış gibi değildi.
Biz de inandırırız o zaman. Hadi Fatma da yok ortada. Şu salatayı bitirelim hemen. Al sen şunları yap.
Aslında annemi arayıp eve gidecektim. Tamam, tamam. Burada kalıp sonuna kadar hakkımı arayacağım.
Ha şöyle. İpek. Üvey baban sana hiç.
Hayır asla.
Tamam hadi işimize bakalım.
Emine abla, bir daha bana böyle sorular sorma.
Kerim aradı mı?
Aramadım.
Sen aradın mı?
Yok, aramadım.
Bir sorun mu var?
Yok, hiçbir sorun yok Beren.
Var tabii. Sabahleyin annenle baban tartıştı.
Anne.
Yalan mı, tartışmadınız mı?
Yani ufacık bir gerginliği Beren'e yansıtmanın alemi var mı Allah aşkına?
Bütün hafta babanız çalışıyor. Haftanın bir günü hafta sonu evde dinlenmek istiyor huzur içinde. Ama annenle Tuğba'nın huysuzluğu yüzünden çekip gitti adam.
Pes yani anne. Yani haklı olduğun bile bile Kerim'i savunuyorsun, pes.
Anne, neden tartıştınız?
Tartışmadık kızım.
Kızım, böyle giderse kocan kaçar. Huzuru bulamazsa huzuru dışarıda arar sonra.
Anneciğim Kerim benden de evden de kaçmaz.
Şu Nesrin geldi mi?
Vallahi görmedim, hiç takip de etmiyorum. Babanın üstüne gitmeyin dedi.
Vallahi ben peşini bırakmam o kızın. Takip ederim.
Ay, bu evde çıldırmamak işten değil.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.